Herkese merhabalar. Bu videonun konusu borsalarda yükselen piyasaların dipsiz kuyusu. Öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Anlatacağım şeyleri somut bir örnek üzerinden anlatacağım. 1800'lü yılların sonlarında dünyanın en zengin altın ve elmas madenlerine sahip olan Güney Afrika'yı sömüren Hollandalılar ile burayı sömürmek isteyen İngilizler arasında bir sömürge savaşı oluyor. Bu denizlerde büyük oranda gerçekleşen savaş dünyadaki taşımacılığı olumsuz yönde etkiliyor ve ticaretin maliyeti artmaya başlıyor. Aynı zamanda çok fazla gemiye ihtiyaç duyulduğundan dolayı gemi yapım maliyetleri de artıyor. Gemicilik sektörünün de maliyetleri artmış oluyor. Bu tabii ki dünyada bir enflasyona da sebep olacaktır. Çünkü taşımacılığın maliyetleri arttığı zaman bir domino etkisiyle her şeyin maliyetini artırabilme gibi bir özelliği var. Şimdi burada şöyle bir durum da söz konusu. Mesela Hollandalıların da bir dolaşım ağı var. İngilizlerin de bir dolaşım ağı var. Bu savaşla beraber bu iki dolaşım ağı da birbirine girmiş oluyor. Şimdi biri diğerini ortadan kaldırmak ve açılan boşluğu doldurması gerektiğinden dolayı daha fazla gemiye ihtiyacı var ve o boşluğu kapatabilmesi için. Buna bağlı olarak da gemiyle ilgili olan her şeyin değeri artıyor. İstanbul'a baktığımız zaman İstanbul'da da bazı kaptanlar kendi gemilerini satın alıp bu gemilerle kendi ticaretlerini yapıp şahsi servetlerini artırmak istiyorlar ya da kendi düzeneklerini, düzenlerini kurmak istiyorlar. Burada Osmanlı ülkesindeki en büyük bankerlerden birisi olan Zarifi ailesi öne çıkıyor. Şimdi Zarifiler devletleri finanse eden bir ailedir. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Mısır Hidivi artık borçları içinden çıkılmaz bir hal aldığında Zarifilerin kapısını çalıyor ve detaylı görüşebilmek için Zarifilere İstanbul'a bir gemi gönderiyor. Bütün aileyi hem gelin Mısır'ı gezin, size gezdirelim Mısır'ı, bir tatilinizi yapın, hem de bizim borç meselesini konuşalım diyorlar. İşte Mısır'a Zarifi ailesini götürüyorlar, gezdiriyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar. Ama borç konusunda anlaşılamıyor ve tekrar Mısır'dan alıp İstanbul'a geri götürüyorlar kendi Hidiv gemisi ile. Yani böyle devletlere borç veren ama bunun dışında tabii ki ticaret erbabına da borç veren büyük bir yatırım bankası gibi çalışıyor Zarifiler. Şimdi burada Zarifiler 5'te 1 peşinatla gemi almak isteyenlere borç veriyor. Burada bir 5'te 1 peşinat çok düşük bir oran olarak bana geliyor. Çünkü verdiğiniz parayı geri tahsil etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla çok fazla borç verirseniz Tahsilde büyük problem yaşanırsa sizi de batırabilir bu. Niçin 5'te 1 vermiş olabilir diye ben düşündüğümde şöyle bir sonuca ulaşıyorum. Şimdi her süreç sonludur. Yani bugün İngiltere ve Hollanda savaşıyorsa diye düşünmüştür muhtemelen Leonidas. Eninde sonunda İngilizler bu Hollandalıları yener. Hollandalılar pasifize olduğu zaman ya da bir şekilde ikisi anlaştıkları zaman taşlar tekrardan yerine oturmaya başlar ve gemicilikle ilgili olan bütün şişmiş olan maliyetler aşağıya doğru iner. Yalnız bu şişmişkenki sırada krediyle borçlandırırsak milleti yüksek nasıl olsa işte testimize suyu akıyor. Bu akarken dolduralım hesabıyla insanlar işler yolunda gidiyor. Yüksek krediyle borçlanmanın hiçbir behis yani tehlikesi yok diye düşünebilirler diye düşünüyordur diyorum Leonidas ve insanları daha kolay borçlanmalarını sağlayacak 5'te 1 oranında piyasaya borcu verelim diye düşünüyor ki savaş bittikten sonra taşımacılık maliyetleri aşağıya doğru iniyor. Ve yeni gemi satın almış olan kaptanların gelirleri aşağıya doğru iniyor otomatik olarak. Ama borçlar eski fiyatlardan borçlanmış. Gemilerin maliyetleri yüksek. Dolayısıyla düşük kazançla yüksek borcu kapatması gerekiyor. Yani dipsiz bir kuyuya su akıtmaya başlamaları gerekiyor. Tabii ki zamanla gelirler giderleri, borçları karşılayamadığından dolayı Leonidas gemilere el koyuyor. Burada Leonidas hem savaş sırasında işte yükselen piyasalarda vermiş olduğu borç, tabii kaptanların o zamanlar işleri iyi olduğundan dolayı taşımacılıktan kazandıkları parayı faiz bonoları olarak, geminin borcu olarak Leonidas'e ödüyorlar. Yani aslında kaptanlar Leonidas'ın işçiliğini yapmış oluyorlar orada. Yani baktığımız zaman işi net bir şekilde okumaya çalışırsak, yani kazandıkları parayı getiriyorlar, gemi taksiti diye Leonidas'e veriyorlar ve böylelikle savaştan Leonidas parayı kazanıyor. Savaş bittikten sonra kaptanlar tabii ki yüksek borçlarını düşük gelirlerle ödeyemeyince bu sefer de gemileri ister istemez Leonidas'e teminat olarak gösterdiklerinden dolayı veriyorlar. Leonidas savaştan sonra da işte bir gemi işletmeciliği yapabilir miyim diye bir deneme yaptığı söyleniyor ama zannetmiyorum öyle bir şey düşündüğünden. Çünkü bir bankerdir ve bankerler her zaman yani acaba verdiği parayı tahsil eden banker mi daha karlıdır yoksa verdiği parayı tahsil edemeyip mala el koyan banker mi daha karlıdır? Çünkü el konulan mal daha kelle pire gelir diye düşünüyorum ben.
Çünkü o malın da satımından ekstradan ayrıca bir para kazanacaktır diye farz ediyorum. Dolayısıyla Leonidas savaş bittikten sonra da gemilere el koyuyor ve gemileri tekrar sataraktan da gene güzel bir kar etmiştir diye düşünüyorum. Böylelikle değişen dinamiklerin yanlış bir şekilde hesaplanmasıyla <clears throat> insanlar daha profesyonel, piyasaların daha profesyoneli olan kişilerin oyununa gelebilir diye düşünüyorum. Bu 1800'lerin sonlarında yaşanmış olan somut bir olay. Yani İngiltere, Hollanda arasındaki savaş sırasında yükselen enflasyon ortamında her iş kötü gidecek diye bir şey söz konusu değil. Yani bir yerde bir savaş varsa bu savaştan olumlu etkilenenler de vardır. Yani demek ki İstanbul'daki armatörler, gemiciler bu işten olumlu etkilenmişler. Taşımacılıkta boşalan İngiliz ve Hollanda gemilerinin boşalttığı alanı doldurmuşlar. İşler açılmış ve büyüyorlar. Yalnız bu büyüme sonsuza kadar devam etmeyecek. Çünkü savaş bittikten sonra biri diğerini yenecek ve yenen tekrar eski düzenini kurduğu zaman piyasadaki kaybettiği pazarları tekrar ele geçirdiğinde Osmanlı gemileri için ticaret alanı daralacak. Ticaret alanı daraldığından dolayı da tabii ki gelirler düşecek ve eskiden yapılmış olan yüksek faizli borçlar başa bela bir hale gelebilecek. Bunu herhalde borç veren bankerler, yatıp kalkıp para ticaretini düşünen insanlar ve mesleği bu olanlar ve bu işin profesyonelleri muhtemelen bu senaryo üzerinde çalışmışlardır ve buna göre bir düzenek hazırlamışlardır diye düşünüyorum. Yani şartlar gelişiyor, bakalım ne olacak şeklinde bir planlama yapıldığını zannetmiyorum. İşin başı ve sonu zaten masada yatıyordur diye tahmin ediyorum. Buna göre işin başında böyle davranırız, işin sonunda da böyle davranırız diye bir plan yapmışlardır diye tahmin ediyorum. Tabii ki bu bir tahmin. Hiçbir şekilde <clears throat> yani elimizde somut bir bilgi yok. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.